Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sofi ikide devam ediyoruz. Yanımda gene Sefa var. Dışarıda biriktirdiğimiz çoraplarla Noel sandığı açacağız. Umarım içerisinden bol bol ek kuponu alırız. Komple bir Noel sandığı alacağız şu anda. Ben bunların hepsini bir alayım. Açmaya gelirken tekrardan geleceğim.
Şikir.
Evet arkadaşlar, nereden baksanız bir envanter Noel sandığı açtık. Bizim için önemli olan app kuponları. Şöyle bilgiyi de açalım. Hadi bakalım. Yelpazesi. Bunları geçiyorum, okumuyorum. Bizim için app kuponu lazım. Önemli olan app kuponları. Güzel. App kuponu. Para eder. Kullanırız en kötü. Oo, iki tane bir app kuponu üst üste.
Oğlum o ne lan öyle?
Var ya, yapıyoruz bu işi ya.
Ya bir siktir git, on K çorap açtım az önce.
<laughs>
on K çorap açtım, hep alamadım ya.
Üst üste iki tane açtık bir de arkadaşlar. Hani şaka değil. Yapıyoruz bu sporu.
Uçan boğa vardı bir de öyle beni tilt ediyordu, sürekli bir şey çıkarıyordu.
Aha bir tane daha geldi. <laughs> Evet.
Binet mi? Şaka yapıyorsun ya.
Yok, yapmıyorum.
O ne oğlum?
E, şu kostümler falan şey yapıyor mu?
Yok lan, onlar hepsini sat ya. Sadece hep kupon hacı burada çıkan.
Tamam.
Bir de kostüm süresi falan var.
Gelişmiş ya. Kostüm.
Ha, sat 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 sat.
Ben hepsini satıyorum ya.
Hepsini sat. Sil sil. Oğlum o neymiş öyle?
Envanter boşalsın.
üç K mi çıktı şu ana kadar?
üç nokta bir.
Oha ya. Neyse, çekilişin hepleri çıktı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, dediğim gibi YouTube'a e, şeyleri yazmaya devam edin. Çekilişler devam edecek. Yeni yayınlarda da çekilişler yapıyoruz. Ee, bu tur biraz boş çıktı gibi.
Daha ne istiyorsun?
Evet.
üç K hep aldın.
Biraz boş çıktı gibi. Bunların hepsini sat siliyorum yine. Sefa sen bak, ben bilmiyorum tam itemleri. Hangisi ta para ediyor.
Sil sil. Hepsini sil. Sil hepsini.
Gelişmiş avcı falan onları da siliyorum.
Sil la sil iş.
Arkadaşlar ben de çok bilmediğim için hani bir şey diyemiyorum şu anda. Evet, son bir envanter kaldı. Açıyoruz.
Çıkmaz daha hep zaten ya.
iki bin hep daha çıksa çok güzel olur ya.
Ebesinden otur bu.
Hareket, e, saldırı çıktı bir tane.
Bu, bu iş.
Bu güzel. İş yapar. Aha bir hep daha çıktı. Çok güzel, çok güzel.
Oğlum bu ne lan? Ne alaka ya?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Devam ediyoruz. Son bir tane daha tutturur muyuz? Son bir tane daha. Kaç çıktı? Görev bitirici çıktı.
yüz F, yüz F, yüz F o.
Evet. Vallahi güzel bir açım oldu.
Oha.
Hani e, evet, ganimet sandıklarımız da vardı.
Gani- Ganimet, ganimetleri de açalım.
Onları da açalım. Hani içeriğine bakalım bir. İçerikleri güzel. Umarım vlog kılıcı falan onlar çıkar. Şu anda işimizi görür. Otlar falan hepsi değerli. Renkli kristal, kostüm market nesnesi, zindan süre sıfırlama, bekçiler sage.
Şey yok.
Acemi reçeteler, siyah boya, acemiler reçete, farm damage, kostüm parçası, turkuaz şebnem.
Oo, Turkuaz Şebnem yoktu lan uçarda. Çok güzel, çok güzel. Bir...
Turkuaz şebnem artı bir de bu. Bir
Aynen işte hem bin hep ama onda artı bin metin veriyor sana. Çok iyi.
Anladım. Güzel bir açım oldu o zaman. Bekçiler Sage çıktı. Benimki neydi? Ona bir bakayım. O da Sage. Ama on yedi saat kalmış. Güzel. En azından bunu kullanırız. Hatta bunu çıkartalım. Direkt takayım ben çara.
Aynen.
Güzel bir açım oldu.
Şey Erdem
Baş... Efendim.
başka ne çıktı? Bir ikinci envantere gel bakalım. Şey birinci envanterde ne var la?
Kanka.
Helikopter sertifikası mı çıktı bir tane?
Hop.
Sarı olan. Ha o farklıymış, tamam tamam.
Ejderha kalbi. Onun haricinde mavi koç mührü çıktı. B S'lik bu tahminen. Kostümler çıktı. Bunlar çöpmüş. Sonra değerli kostüm parçası. Turkuaz şebnem bu güzel olacak.
Çök çök.
Bize yarayacak.
Aynen yok.
Bunu hatta basalım direkt. Sınırsız ne de olsa.
Tamam şimdi Beyakko'ya gideceğiz.
Ondan sonra
Gel. Beyakko'ya gel. Beyakko'ya gidelim.
Bakmaya gidelim. Ben geliyorum arkadaşlar hemen. İşleri halledip geliyorum hemen. Güzel bir açım oldu. Bayağı kar ettik. Şimdi boss çevirmeye başlayacağız. Boş çıktı galiba. Herhangi bir şey görünmüyor.
Tamam tamam bug'lı ya. Önemli değil.
Yani tamamdır o zaman. Kadar çarkı boss girelim. Giremedik. Daha deneyelim. Giremedik. Bak tarzı bir şey yok.
Bekle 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 bekle.
Daha da.
Acele etme. Bekle biraz.
Tamamdır, giriyoruz. İlk videoya özel hani bütün bossları tek tek yapacağım. Atlama yapmayacağım.
Güzel boss geldi.
Kader çarkını kestik. Altın ejderhaya ışınlanıyoruz. Kestiğiniz metinlerden e, anahtar düşüyor. Anahtarlardan da e, zindan biletleri yapıyorsun. Klasik şeylerdir bunlar. Bir yandan da Kick'te yayındayız bu arada. Bilginiz olsun. Yayınlara gelebilirsiniz. Yayınlara özel app çekilişlerimiz oluyor. Yine YouTube üzerinden yorumlara e, oyun nicklerinizi yazarak katılabilirsiniz. E, ya cuma ya cumartesi günü, tam emin değilim hangi gün yapacağımdan. O iki günden birisinde ya yarın ya yarından sonra yayın üzerin yayındayken çekeceğim. Yani yayına gelmeniz gerekiyor. Bunu yazıyorsun. Ne vardı? Kabus taktık. Işınlanan. Yayına gelin, yayında açıklayacağım çünkü sonra hakkım yendi falan şey olmasın diye, hani sıkıntı olmasın. Yayınları da bekliyorum. Bir yandan da gene şeylere dönelim. Kabus zindanına dönelim. Çarımız bayağı ilerledi. Çarın ismi değişti bu arada. Ee, kanal ismiyle aynı yaptım.
Boost attık tabii.
Biraz da boost atmış gibi bir şey olduk. E- ekleme falan yaptık. Destek falan attık. Ee, başka bende anahtar yoktu galiba. Uçak kilit taşı çıkmış bir tane. Nazar tılsım. Bunlar çok bir para etmiyor.
Oyunda para yapmak istersiniz. Metinlerden dediğimiz gibi çorap diyor. Çoraplardan şeyleri kazanabilirsiniz yani. Şu anda da gittiğimizde bir damage'imize bakalım. Damage'imiz kaç olmuş? En son altı buçuk civarı bir şeydi. Şöyle bir vurduğumda gene aynı altı buçuk. Galiba şey var, sınırlama var Sefa, değil mi?
Yok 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 altı yüz elli milyondan en son da buff aldık mı şey bitmiş muhtemelen ya. Simya bitmiştir bak bakalım.
Kimya bitik. Çıkartalım. Kimyayı arkadaşlar çok uğraştım ama bitmedi. Yapamadım bir türlü. Beynim yumuştu. Şey yapamadım daha fazla.
Hı.
Uzaktan marketten. Satıcıdan mıydı? Genel market miydi?
Genel market o ya.
Nereye geldi onlar? Var mıymış ama?
Vardı muhtemelen ya. Ha bak orada bak.
Bastı. Kimyaları gene yapmaya devam edeceğim ama hani dün hipnotize oldum. Beynim yumuştu. Öyle söyleyeyim, hani daha fazla yapamadım. Bir yerden sonra bıraktım. Gözüm falan çok ağrımaya başladı ama devam edeceğiz. Simyaları da full artı full'e getireceğiz zamanla. Şu anda bir tek Ejderha Yakut falan onlar eksik kaldı. Sonra devam edeceğiz. Arındırmaya basıyoruz bak. Alışkanlık olmuş. Simyamızı bastık. altı yüz kırk. Çok da bir damage'imiz artmadı aslında.
Nasıl artmıyor ya? Bizim bir şey mi bitti lan? Yüzüklere gel bakalım.
Baskımız var. Petimiz yok.
Pet var lan. Ha, leopar yavrusu yok.
Leopar yavrusu. Ben leopar yavrusu da vardı bir tane. Değil mi acaba yanlış?
Tamam sıkıntı yok. Pazardan alırız da. Şey diğer yüzüklere falan gel bakalım. Ne bitmiş başka ya? Hmm, parıltılar falan da bitmiş.
Daha yüksek. Leopar mı çekeceğiz bir tane pazardan?
Aynen leopar çek bir tane. Yavru. Leopar yazsın.
Yok. Leopar yavrusu yedi gün. bir T üç alıyorum. Bir daha vuralım. Bence burada şey var ya Sefa.
Hayır hayır. Onda değil ya. Farklı bir durum var orada.
Acaba bug'a falan mı girdik onu anlamadım ki. Bayağı geliştirme yaptık. Turkuaz şefli midir falan bunları da bastık. Şu anda bu kadar az vurmamız saçma.
He.
Ben bunu, bunu çözüp geleceğim ben. Geleceğim hemen. Sorunu çözdük. Taşta bir sıkıntı yapmışız. Yanlış itemi giymiş. Şu anda yedi yüz on bire kadar çıktı hasarımız. Bugün güzel bir farm atacağız gene. Gece gene farmı bırakacağız. Bir yandan bossları da dönmeye devam edeceğiz. Bosslardan gelen dropları falan. Ama şu anda çok fazla bir boss dönemeyecek gibiyim. Anahtar parçam hiç kalmadı.
Yani iyi ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Bu arada videonun sonunda dün yayındayken yaptığımız çekilişin şeyleri de gelecek. Ekstradan onları da ekleyeceğim. Ya sonuna eklerim ya başına ama tahminen bu videonun eklemeyi düşünüyorum. Sizin için de daha rahat olur izlemesi, hani olmasın diye. Dediğim gibi Kick'teki yayınlara olsun. YouTube'da da yayın yapıyoruz bir yandan. Onları da ben bekliyorum. Yorumlara isimlerinizi yazmayı unutmayın tekrardan. Ee, Sefa, cumartesi mi yap- cumartesi daha iyi olur gibi değil mi?
Cumartesi daha iyi olur da ben gelebilir miyim?
Yayına gelebilirsin herhalde ya.
Yarın akşam.
Yarın akşam mı yapalım?
Yarın akşam yapalım. Ben cumartesi biraz yoğunum.
Akşamüstü üç müsait olmaz mısın?
Zor gibi be ya. Bilmiyorum ki.
Pazar günü nasılsın peki?
Zor. Cumartesi pazarı bu full acı yani. Hmm.
Arkadaşlar siz gene bu videonun altına da yorumunuzu yapmayı unutmayın. Ee, oyun nickinizi yazın. Çünkü e, ya yarından ya Perşembe değil mi? Perşembe aynen. Bu videoda ya, yarın sabah gelecek. Yarın öğlen saatlerinde gelecek yani. Tahminen cumartesi günü akşam yayında ben çekiliş yapacağım. O yüzden hani bütün videoları atmış olursanız hepsine yazanları almayı düşünüyorum. Çünkü hani tek videoda şey olmasın, diğer videolarda şey olmasın. Herkes katılım sağlayabilsin diye. Canlı yayında çekeceğiz. Gene e, Kick'i takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Yayınlarımıza bekliyoruz. Güzel muhabbetlerimiz oluyor. Bir yandan oyun oynarken güzelce muhabbetler yaparız. Her zaman da ekstradan dediğim gibi özel çekilişlerimiz de oluyor. App çekilişi olsun, T çekilişi olsun. Bunları da yapıyoruz. Dünkü çekiliş videosunu da zaten ekleyeceğim video sonuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan bekliyorum. Beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmazsanız çok güzel olur. Yeni bir kanalız. Büyümeye çalışıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Seme bir kayıp ya o, o kesin.
Oğlum adam takip etti ya.
Yok Ethem ama yayın başından beri var. Şimdi çok adamın hakkını yemeyelim.
O zaman on T ver amına.
Tamam. on T verelim. on K K K. Tamam, hayırlı olsun. Sağ olasın yayına geldi. Şu anda çok kalabalık değiliz zaten. Tamamdır. Metanefrin bir. Bacı Döven iki. Tamamdır. Ee, Ethem de üç.
Ethem'e çekiliş yapmadık. Bonus verdik direkt amına. Yayın başından beri burada.
Şimdi şöyle yapıyorum. Arkadaşlar birinci yazan Metanefrin, ikinci yazan Anıl Tuncay, Bacı Döven yazdı. Üçüncüsü de Ethem. Hangi kim çıkarsa bin hep kuponu kazanacak. Hani e, Google'dan çekiyorum yani benim elimde olan bir şey değil. Sefa sen de katılacak mı?
Aynen amına koyayım bana mı versin?
Hadi sen de katıl, hadi sen de katıl.
<laughs> Yap amına koyayım.
<laughs> Dört de sensin.
<laughs> Dört, dört de benim. Dört ayarla orayı.
Hani tekrardan yazayım, chat'e yazayım, karışıklık olmasın. Hani hak gelmiş gibi olmasın. Bir Metanefrin, iki Bacı Döven,
Hayır, bizim hep bizim bize gelecek amına koyayım. <laughs> Gelir ben sana söyleyeyim mi?
üç Ethem, dört Sefa. Hadi bakalım. iki geldi. iki Bacı Döven'di. Aga hayırlı olsun. Ee, C H dört Mavi ikiye bekliyorum. Yine kuponu için. Ha, Ethem'e. Ethem bekle. Ha, Bacı Döven geldi. Bacı Döven aga bir K F'ini de veriyorum. Hayırlı olsun.